Başarılı bir kalp ameliyatının farklı dinamikleri var. Ameliyatı yapacak cerrah, cerrahın tecrübesi, bulunduğunuz merkez ve tedavinin yapılacağı merkez. Bunların dışında hastanın iyi bir şekilde bilgilenmesi ve hasta yakınlarının sürece dahil edilmesi. Özellikle ameliyat öncesi dönemde ameliyatla ilgili ve ameliyat sonrası ile ilgili bilgilendirme hasta, cerrah ve hasta yakınlarının bir arada olduğu bir süreci kapsar. Mesela ameliyattan önce bilgi almak için hastalar tek başına geliyorlar ya da hasta yokken hasta yakınları tek başına geliyorlar. Bizim aslında istediğimiz şey hastanın ve hasta yakınlarının bir arada buraya gelmesi. Yani bizim söylediklerimiz, bizim size ilettiğimiz bilgiler, ne ameliyat yapılacağı ya da ameliyattan sonra neler olacağına dair bilgilerin hasta ve yakınlarının bir arada olduğunda verilmesi. Biz en çok bunu severiz. Yani diğerleri yanlış diye söylemiyorum. Hastalar tek başına gelerek de bilgi alabilirler ya da hasta yakınları da danışmanlık için bize ulaşabilir. Ancak en ideal olan şey hastanın ve yakınlarının beraber gelerek doktorundan en sağlıklı bilgiyi alması. Bu çok önemli. Unutmayın.